Ordu Büyükşehir Belediyesi, ihtiyaç sahiplerine yardım elini uzatmak amacıyla Sosyal Market projesini hayata geçiriyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Dr. Mehmet Hilmi Güler tarafından uygulamaya koyulan projede sona yaklaşıldı. Altınordu ilçesinde kurulan sosyal marketle birlikte yenilikçi hizmet modeliyle yardıma muhtaç ailelerin ihtiyaçlarını giderme noktasında büyük kolaylık sağlanacak.
Belediyecilik konusunda çok önemli bir konuda çığır açıcı bir çalışmayı başlatıyoruz. O da sosyal belediyecilikte sosyal market. Bu sosyal markette gıdadan kıyafete, tekstil ürünlerinden züccaciyeye kadar, temizlik ürününe kadar her şey olacak. Burada para değil, iyilik geçecek. Yani bizim sloganımız bu sosyal markette para geçmiyor, iyilik geçiyor. Dolayısıyla bir iyilik ordusu burada kuruyoruz. 19 ilçeyle bağlantısı olan bir sosyal market. Online olarak oraya da sipariş verebiliyoruz. Arkadaşlarımız bunun programını da yazdılar. 19 ilçeye buradan online hizmet veren, mal tedarik eden, ihtiyacı olan kardeşlerimize, hemşehrilerimize hizmet verecek bir sosyal market açtık. Dediğim gibi çok çeşitli ürünler var. Burada sadece bir reyonunu görüyorsunuz. Burada ev tekstili, kıyafetler, temizlik ürünleri, gıda dahil. Dediğim gibi çok zengin bir içeriği var. Tamamen yardımlaşmaya, desteğe dayanan bir faaliyet bu. İyilik ordusu. Bu markette para değil, iyilik geçer.